Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ASTRO's PLAYROOM oynuyoruz. Bu video dün gelecekti ama kaydetmemiş. O yüzden yeniden çekiyoruz. Hoş. Dur, kulaklığımı bir takayım, takmayı unutmuştum. Tamam. Geldik. Arkadaşlar şimdi oyun bir sürü ses gel. Uçak ne alaka ya? Anlamadım. Şimdi gidelim arkadaşlar. Gidelim. Bir tane kupa aldığım için kaydetmemiş videoyu. Çok saçma. Şuradan gidelim arkadaşlar. Zaten aldım bunu. Arkadaşlar şimdi şunun içinde bir şey var. Onu alalım. Ha. Arkadaşlar bu videoyu çektiğim zamanda kaydetmemiş. O yüzden en baştan videoyu çekiyoruz sizlerle birlikte. Bir arada canlı yayın mı yapsak? Yorumlarda çok yorumları okuyorum. Bugün cevap vereceğim. Kurbağa olduk. Tamam, gidelim. Tamam. Zormuş kontrolü. Tamam, böyle gidelim. Aa, böyle özel güç yapabiliyormuşuz. Tamam. Aa, yükseldi. Şuraya da gidelim bir. Arkadaşlar kayıtta mıyım? Dur. Ha, kayıttayım. üç dakika olmuş.
Tamam, gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizi götürüyor. Asansör gibi. Tamam, gidelim. Tamam, gidelim. Aha, üç tane vardı. Şurada. Ha. Tamam, gidelim. Serin kaynakları oynuyoruz. PlayStation beş ASTRO's PLAYROOM. Bir ara Astrobot da yükleyeceğim. O nasıl hiçbir fikrim yok. Şu anda kendi sesimi bile duyamıyorum. Çok yüksek ses. Tamam, geldik. Şunu alalım. Para. Paramızı aldık. Tamam, gidelim. Aa, çok güzel kayıyor. Tamam, gidelim arkadaşlar. Tamam. Şuradan gidelim. Allah, düştüm. Tamam. Şunu çekelim. Yine elektrikli. Tamam. Niye para veriyor onu anlamadım. Üfleyeceğiz. Tamam. Şunu biz kıralım. Tamam arkadaşlar. Aa, bu küçülüyor. Gidelim. Tamam arkadaşlar.